Dünyevi arzuların gerçekleşeceğini müjdeler. Rüyada siyah zeytin yemek özellikle satış sektöründeki kimseler için bol kazançların elde edileceğine alamettir. Kendi işinin patronu olmaya işarettir. Bir ömür yüksek yaşam kalitesine sahip olarak refah içinde olmaya delilettir. Rüyada siyah zeytin görmek, talihin rüya sahibinden yana olacağının habercisidir. Uzun soluklu neşeyi, mutluluğu ve huzuru işaret eden rüyada, maddi kaygıların son bularak yaşam kalitesinin yükselmesi, sağlık problemlerinin şifa bulacağı rivayet edilir. Rüyada yeşil zeytin yemek. Meslek hayatı üzerinden tabir edilen bu rüyada kişinin gerçekleştireceği bazı projelerde başarı yakalayarak maddi anlamda gelişim sağlayacağı tabir edilir. Bu gelişim sayesinde mantıklı yatırımlar yapıldığı takdirde hayatında zorluklar çekmeyeceği müjdelenir. Rüyada zeytin görmek. Gerçek hayatta barışın temsilcisi olan zeytin dalı, rüyada görülen zeytinin de barışa ve huzura alamet olmasına sebep olmuştur. Ayrıca ekonomik zorlukların son bulacağını müjdeler ve talihin açılacağına alamet kabul edilir. Rüyada zeytin toplamak, yüksek gelirler elde etmeye işarettir. Kişinin yaşam kalitesinin artacağı, refaha ereceği rivayet edilir. Aynı zamanda bu rüya, mesleki ya da zorlu durumlardaki başarıları ile rüya sahibinin etrafındaki kimseler tarafından sevilip sayılacağına delilettir. Rüyada zeytin ağacı görmek, hayırla müjdelenen rüyalardandır ve hak yolunda olmaya, zorluklarla savaşılan en sıkıntılı anlarda çözümler bulmaya işaret eder. Bazı tabirlerde bu rüya bolluğun, bereketin ve barışın simgesi olduğu tabir edilir.